Mor rengi de çok güzelmiş, öyle değil mi Abdullah abi? Evet Portakalcığım, hem biliyor musun ben mor rengini çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Ee, peki senin en çok sevdiğin renk hangisi? Tabii ki de mavi. Onun dışında? Sarı, ondan sonra yeşil, sonra kırmızı. Yani bütün renkleri hemen hemen seviyorsun. Evet, hepsi birbirinden güzel oluyor. Yani bir araya gelince gökkuşağını simgeliyor. Evet, tabii ki de Abdullah abi. Kuyruğunu da boyayabilir misin? Tabii ki Portakalcığım. Az kaldı zaten, neredeyse bitti. Ha, çok güzel oldu. Evet. İşte bitti. Çok güzel bir tırtılımız oldu. Evet, rengarenk çok güzel görünüyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Portakal'la beraber bugün bir boyama kitabı aldık ve onu boyamaya başladık. İlk boyadığımız canlı ise bir adet tırtıl. Çok güzel oldu, çok eğlenceli oldu. Birçok rengi bir araya getirmeye gayret gösterdik. Evet arkadaşlar. Ee, Portakalcığım bir şey soracağım. Ne Abdullah abi? Ee, bizim elimizde sadece, yani boyama kitabının sadece hayvanlar üzerinde mi var? Evet. Hani böyle e, sebze, meyve yok muydu? Meyve mi dedin? Evet. Şey, canım çok meyve çekti biliyor musun? Öyle mi? Evet. Peki şöyle bir şey yapalım mı? Ne yapacağız? Şu boyama kitabını bitirdikten sonra, ya daha doğrusu şu zürafayı bitirelim. Evet. Ondan sonra güzel bir meyve salatası yapalım mı? Yani meyve tabağı yapalım mı? Meyve tabağı mı? Evet. Yaşasın! Çok sevindim buna. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım, olur mu? Tamam, hadi başlayalım. O zaman önce sarıyla başlıyoruz. Hadi bakalım.
Sonunda bitti. Çok güzel oldu. Arkadaşlarımıza gösterelim mi? Tabii ki de. Şöyle. Evet arkadaşlar, portakalla beraber çok güzel bir tırtıl ve çok güzel bir zürafa boyaması yaptık. Çok güzel oldu. Bizler çok beğendik. Umuyorum ki sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi portakalcığım, ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz? Meyve tabağı hazırlayalım mı? Yaşasın! O zaman gidiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi mutfak kısmındayız. Ee, bizler meyvelerimizi aldık, kabımıza koyduk. Şimdi birazdan sizler için çok güzel bir meyve tabağı yapacağız. Öyle değil mi Portakal? Evet Abdullah abi, hepsi birbirinden güzel, lezzetli görünüyor. Evet bence de. Şimdi Portakalcığım, meyve tabağını yapacağız. Yalnız bunu yapmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Anlatmamız gereken şeyler. Biliyor musun? Ya hayır, neymiş? Şimdi öncelikle ellerimizi çok güzel yıkıyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Daha sonra ne yapacağız sen anlat. Sonrasında da meyvelerimizi alıp teker teker çok güzel yıkamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ondan sonra da ne yapacağız? Meyvelerimizi yavaş yavaş soyup tabağımıza yerleştirmeye başlayacağız. Tabii bunun öncesinde bizim elimizde olan e, meyveler neler? Onlardan sen bahsetmek ister misin? Mesela şu kırmızı görünen e, meyve hangisi? Şu mu? Domates. Ya domates olur mu? Portakalcığım domatese benziyor mu? Ha şey, e, turp. Ya turp olur mu ya portakalcığım? Kamera önündeyiz, turp değil. Meyve diyorum, onlar sebze, daha çok sebze şeyine giriyor. Yerine giriyor. Ha, Elma. Heh, işte bu elma. Peki sonrasında neler var bizlere saymak ister misin? Tabii ki portakal yani ben. Ondan sonra armut, kivi, muz ve çilek. Evet arkadaşlar, bizlerin elimizde olan meyvelerimiz bunlardı. Eğer sizlerin de dolabınızda bu tarzda meyveler varsa onları ilk başta güzelce ellerimizi yıkayıp daha sonra meyvelerimizi yıkayıp ardından ne yapıyoruz? Tabağımıza hazırlamaya başlıyoruz. Evet Portakalcığım, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar sürekli portakal yiyin. Deneyerseniz C vitamini alırsınız. Evet, portakal sadece portakal değil, bütün meyvelerin bir vitamin özelliği var, öyle değil mi? Evet Abdullah abi. Peki o zaman Portakalcığım başlayalım mı, ne dersin? Tabii ki. O zaman başlıyoruz, hadi bakalım. Evet, elmamızı soyduk, yerine koyduk. Şimdi Portakalcığım hangi meyveyi soyalım, hangisini istersin? Tabii ki de kivi. Sen kiviyi çok mu seviyorsun? Evet. Tamam, o zaman kiviye geçiyoruz.
Evet Portakalcığım, şimdi ne yaptık? Armut ve portakalımızı soyduk. Şimdi hangi meyveye geçelim? Tabii ki de muz. Tamam, hemen muza geçiyoruz. Sen muzu çok mu seviyorsun Portakal? Evet. Çok güzel. Hemen soyuyorum Portakalcığım. Az kaldı. Hemen şunları çöpümüze atıyoruz. Dilimlemeye başlıyoruz. Evet, muzlarımızı da şöyle, bunları da şuraya koyduk mu? Tamamdır. Hadi bakalım. Evet Portakalcığım, meyvelerimizi soyduk, dilimledik, tabağa koyduk. Şimdi sıra neye geldi? Tabağa yerleştirmeye. Hadi bakalım o zaman tabağımıza yerleştiriyoruz. Son çileğimizi de koyduk. Gayet güzel görünüyor bana göre. Bence de çok güzel görünüyor. Aa, ne kadar güzel kokusu geliyor. Ha, meyveler de çok lezzetli. Evet Portakalcığım. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sizler de kendi meyve tabağınızı hazırlamak istiyorsanız sizler de evinizde elinizde bulunan meyvelerle çok güzel bir tabak hazırlayabilirsiniz. E tabi biz bu işte profesyonel olmadığımız için elimizden geldiği kadar kendimize göre güzel bir tabak hazırlamaya çalıştık. Evet arkadaşlar, sizler de bizim gibi meyve tabağı hazırlayabilirsiniz. Evet şimdi Portakalcığım, arkadaşlarımızla vedalaşalım mı? Ee, olur. Evet arkadaşlar, dostlar, kanalımıza abone olmak istiyorsanız, birbirinden farklı videolar izlemek istiyorsanız Arkadaşım Portakal kanalına abone oluyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bizlerle bir sonraki videoda tekrar görüşüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.